H S B C Merkez Bankası'nın faiz indirimi için yüzde otuza kadar düşmesini bekliyor. on bin iki yüz noktası bizim için önemli bir nokta. Bunun üzerindeki kapanışlar yükseliş yönlü pozitif bir etki yaratacaktır. Bank of America ons altının üç bin dolar bandına gelmesi hedefini yineledi. Son bir haftada en çok yükselen BIST yüz hisselerine Binho başı çekmekte. on bir on iki Aralık şu an talepler toplanıyor. Çağdaş Cam Sanayi'de. on iki on üç Aralık'ta Sümer Varlık Yönetim halkaarz olacak. Bugün on bir Aralık iki bin yirmi dört, ben Muzaffer Bilgili. Hafta ortası piyasalardan herkese merhabalar. Diyelim e, teknik temel verilerimizle başlayalım. Öncelikli olarak temel verilerimizi bakacağız her hafta olduğu gibi. Pazar günü Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamaları oldu. Bu açıklamalarda aslında Borsa İstanbul'u etkileyen açıklama olarak Suriye'nin yeniden inşası konusunda Türkiye olarak her türlü destek sağlayacağımızı aktardı Hakan Fidan. Bunu yaparken de mevcut yönetimle işbirliği içerisinde kalınacağından bahsetti. Bu önemliydi Borsa İstanbul'daki hisseler anlamında, çünkü özellikle bölgeye yakın sanayi, demir çelik veya işte çimento, enerji, bu özellikle bölgeye yakın bu sektörlerde önemli artışlar bekliyorduk pazar günü. Mesela İskenderun Demir Çelik bölgeye en yakın hisse ve İskenderun Demir Çelik tavan yaptı pazartesi günü. Tabii ki diğerleri de bu doğrultuda olumlu yönde etkilendi. Devam ettiğimizde pazartesi günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın açıklamaları oldu. Dezenflasyon süreci devam ettiğini aktardı. Bu aslında şu demek, yani dezenflasyon, enflasyon artış hızı yüzdelik olarak baktığımızda burada bir düşüş yaşanıyor demek dezenflasyon. Bu da madem devam ediyor o zaman faiz indirimi beklentisini arttırmış oluyor piyasadaki. Bu da tabii ki pazartesi günü piyasanın yükselişine devam etmesindeki önemli etkenlerden biriydi. Salı günü H S B C Merkez Bankası'nın faiz indirimi için tarih verdi. Aslında bu haberdeki önemli nokta işte Aralık'ta olup olmamasından ziyade iki bin yirmi beş beklentilerinde H S B C'nin yüzde otuza ineceğine dair bir beklentisi oluştu. Yani parça parça şu an biliyorsunuz yüzde elli seviyesinde. yüzde elli parça parça düşe düşe yıl sonunda iki bin yirmi beşin yıl sonunda yüzde otuza kadar düşmesini bekliyor. Bu şu yüzden önemli. Evet, anlık olarak bu piyasaya çok fazla bir etkisi olmayacaktır belki. Ama konut satışları gibi faizler yüksek olduğu için fiyat artışında düşüş yaşanan sektörlerde en azından yılın ikinci yarısında bir yükseliş beklenebilir. Bu H S B C bu beklentisinde haklı çıkarsa diyelim ve Hakan Fidan'ın aslında salı günü piyasanın asıl düşme nedeni, haber bazlı asıl düşme nedeni olan Hakan Fidan'ın açıklamalarına gelelim. Hakan Fidan, İsrail Suriye'nin toprak bütünlüğünü tehdit altına almaktadır. Suriye'nin terörizm yuvası olmasına izin vermeyeceğiz şeklinde bir açıklaması oldu.
Biliyorsunuz zaten sosyal medyadan veya işte haber platformlarından İsrail'in Suriye'ye girdiği söyleniyordu. Bu resmi bir ağızdan bu doğrulanmış oldu ve piyasa buna bir tepki verdi. Diyelim ve aslında Borsa İstanbul'un en azından BIST yüzün teknik verilerine bakalım. BIST yüzün teknik verilerine baktığımızda geçtiğimiz haftalarda kırılımla beraber, burada görmüş olduğunuz kırılımla beraber on bin dolar bandına hızlı bir yükseliş olabileceğinden bahsetmiştik. Nitekim oldu. Hatta on bin dolar bandında üzerine çıktı. Evet, şuradaki harekette gördüğümüzde de on bin iki yüzün üstüne çıkmıştı. Ancak altına tekrar geriledi dünkü haber bazlı ve kar satışlarının gelmesiyle beraber. on bin iki yüz noktası bizim için önemli bir nokta. Bunun üzerindeki kapanışlar yükseliş yönlü pozitif bir etki yaratacaktır. Ancak on bin iki yüzün altında kaldığımız müddetçe, yani şu fiyatlarda devam ettiği müddetçe de negatif bir algı oluşması bekleniyor piyasada. Burada aslında biliyorsunuz teknik verilerimizi biz ÜNLÜ and Co araştırma birimimizden alıyoruz. Onlara tekrar teşekkürümüzü edelim. Burada da bu verileri nasıl aldığımızı veya bu veriler sizlere nasıl ulaşıyor onlara da bakalım. Burada gördüğünüz gibi bugünün, yani çarşamba gününün bülteni bulunuyor. Bültende Borsa İstanbul tarafına baktığımızda da on bin iki yüzün üzerinde arka arkaya kapanışlar getirmediği için şimdilik hisse senetlerini kuvvetli bir momentum kazandırmış değil. Haftanın geri kalanında bu tablonun ne ölçekte değişeceğini takip edeceğiz. on bin iki yüz puandan uzaklaşılmaya devam edilirse bunu negatif bir sinyal olarak değerlendirebiliriz şeklinde bültenimizde yer alıyor. Her gün bültenler paylaşılıyor tarafınızda. Yani Piapiri'ye üye olarak bu bültenlere her günde ayrıntılı olarak erişim sağlayabilirsiniz. Diyelim ve haber akışlarımızla, verilerimizle devam edelim. Yine aynı şekilde salı günü Asgari Ücret Komisyonu toplandı. Burada şöyle bir durum var. Aralık, Aralık ayında dört kez toplanılacak. Tabii karar çıkarsa bu dört olmaz. Ancak genelde dört kez toplanılıyor. Dün itibariyle toplanıldı. Bir, tabii bir anlaşma çıkmadı beklenildiği üzere. Bir sonraki toplantı tarihi olarak da on altı Aralık açıklandı. O yüzden on altı Aralık'ta yine bu veriyi takip edeceğiz. Şimdiden notlarımızı almamız önemli. Bank of America iki bin yirmi beşte ikinci çeyreğe kadar ons altının üç bin dolar bandına gelmesi hedefini yineledi. Burada üç bin dolar beklentisi var ons altında Bank of America'nın. Hemen bir ons altına da bakalım. Ons altın gelişmelerinden de bahsetmiş olalım. Ons altına baktığımızda şu an şöyle biraz uzaktan bakacağım grafiğe. Bir kanalımız vardı zaten. Kanal içerisinde devam ediyor ons altın. Ha, görünüm kanal içerisinde devam ettiği için pozitif. Burada şu yükselişin nedeni olarak da aslında dünkü Suriye'deki, yani on üç gündür olan gelişmeler değil. Ancak dün işte İsrail'in Suriye'ye girmiş olma ihtimali gibi orada acaba işte yeni yönetim tutunup gerçek bir barış gelecek mi? Yoksa bu iç savaş karışıklığı devam edecek mi Şeklindeki beklentilerden kaynaklı olarak ons altında bir yükseliş söz konusu oldu. Burada Bank of America'nın beklentisi üç bin dolar bandı. Şu an bulunmuş olduğu seviyesinden Bank of America'nın beklentisine baktığımızda yüzde on birlik bir uzaklıkta diyelim. Çarşamba gününe geçtiğimizde haftanın en önemli verilerinden biri olan Amerika Tüketici Fiyat Endeksi açıklanacak. Biliyorsunuz bunu geçtiğimiz haftalarda da bahsettik. Çok önemli bir veri. Ancak burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Amerika'nın Aralık ayında faiz indirim ihtimali şu an piyasada kesin gözüyle bakılıyor. Yani kesine çok yakın bir gözle bakılıyor diyelim. Burada TÜFE'de ekstrem bir durum yaşanmadığı müddetçe bu beklenti devam edecektir. Şu an baktığımızda yüzde sıfır nokta üçlük bir beklentisi var açıklanacak olan TÜFE verisinin. Bugün Türkiye saatiyle on altı otuzda bu arada. Hani alarmlarımızı kuralım. O an piyasada bir volatilite söz konusu olabilir. Özellikle dolar tarafında. Perşembe ve Cuma günü çok ciddi, çok önemli veriler yok. Onlara şöyle bir isim olarak değinelim. Ancak ayrıntılarından çok şu an için bahsetmeyeceğiz. Ee, Perşembe günü Türkiye cari işlemler dengesi açıklanacak. Piyasayı çok ciddi manada etkilemesini beklemiyoruz. Amerika üfe açıklanacak. Üretici fiyat endeksi. Zaten TÜFE'de bahsettiğimiz benzer durum onda olduğu için şu an ondan da bahsetmiyoruz. İşsizlik maaşı başvuruları açıklanacak. Bunların hepsi faiz kararını etkileyeceği için önemli tabii ki ama dediğimiz gibi kesine yakın olduğu için de çok fazla burada veriler anlamında bir tezatlık olmadığı müddetçe bu beklenti devam edecektir piyasada. Cuma günü de bir tane verimiz var önemli olan. Euro bölgesi sanayi üretimi açıklanacak. Bu da Euro tarafı için önemli deyip haber akışlarımızı ve teknik verilerimizi bitirmiş olalım. Teknik analiz verilerine geçmeden önce de öncelikli olarak halka arzlara bakalım. Biliyorsunuz uzun zamandır bir halka arz e, ara verilmişti. En son bin ulaşım halka arz olmuştu üç dört Ekim tarihlerinde. Ancak şu an iki tane halka arz var. on bir on iki Aralık şu an talepler toplanıyor Çağdaş Cam Sanayi'de. on iki on üç Aralık'ta Sümer Varlık Yönetim halka arz olacak. Piapiri üzerinden üye olarak tüm halka arzlara katılım sağlayabilirsiniz. Tek bir ekranda yalnızca oradan halka arzlara tıkladığınız zaman gelecek olanları da görüyorsunuz. Geçmiştekileri de ve şu an halihazırda talep toplananları da görüntüleyip başvurabilirsiniz diyelim ve temettü dağıtan hisselere geçelim. Artık temettü hisselerini her hafta bahsetmeye başladık. Ee, zaten izleyenler e, vakıflardır duruma. Çünkü volatilitenin çok arttığından bahsetmiştik. Bu volatilitenin artışları için tedbirli olmak önemli olacaktır. Hızlı bir şekilde bahsedelim. Bu hisse elinizde varsa veya almayı düşünüyorsanız bu doğrultuda takip etmeniz önemli olacaktır. on Aralık'ta Lider Turizm temettü dağıttı. E, dün itibariyle dağıtmış oldu. on bir Aralık bugün iki tane temettü dağıtılacak hisse var. Elit Natural ve Forte Bilgi İletişim. Bunlar da bugün temettü dağıtılacak. on üç Aralık'ta da yani Cuma günü de Grain Türk Holding temettü dağıtacak. Dediğimiz gibi bu hisseleri almadan önce ve elinizde varsa bu doğrultuda takip etmeniz önemlidir.
Diyelim ve son bir haftada en çok yükselen ve en çok düşen BİST yüz hisselerine göz atalım. Burada baktığımızda Binho başı çekmekte. Binho'yu Vestel, Coca-Cola, Kale Seramik ve Limak takip etmekte. Yükselen hisselerimiz bu şekilde. Yükselenlere baktığımız gibi düşenlere de bakalım. Böyle bir ekranımızı yeniledik. En çok düşen hisselere de baktığımızda Papil ilk sırada. Papil'i C V Enerji takip ediyor. Akfen, Tekfen ve Bera ilk beşte bulunan en çok düşen hisseler diyelim ve teknik analize geçelim. ÜNLÜ and Co araştırma biriminin oluşturmuş olduğu model portföyleri değerlendirmiş olduğumuz ki bu değerlendirmeyi de yine e, ÜNLÜ and Co araştırma birimimizin bizlere ulaştırmış olduğu teknik analizlerle yapıyoruz. Değerlendirmiş olduğumuz teknik verilerimize geçelim. Turkcell'e baktığımızda şurada bir e, trend oluşumundan bahsedebiliriz. Trend çizgisinin üzerinde kırılmasıyla beraber sert alımlar görebiliriz. Burada bir flama oluşumu da var aslında gördüğümüz kadarıyla. E, hedef fiyatımıza olan uzaklığı şu an bulunmuş olduğu seviyesinden yüzde kırk ikilik bir hedef fiyat uzaklığı bulunuyor. Türkiye Sigorta'ya baktığımızda on üç elli beş noktasında bir direnci olduğunu söylemiştik. Nitekim bu direncin üzerine çıktı ve şu an dünkü piyasanın düşüşüyle beraber o direnç bizim için bir desteğe dönüştü ve şu an o desteğin tam olarak üzerinde. Hedef fiyat beklentimize de baktığımızda şu an bulunmuş olduğu seviyeden hedef fiyatımız olan uzaklığı yüzde kırk beş Türkiye Sigorta'da. Enpark'a baktığımızda Enpark görünüm anlamında bizi çok mutlu eden bir hisse yani şu an için. Bu yayınlara, bu serilere başladığımızdan itibaren Enpark çok güzel yükselişler gösterdi. Şu an bulunmuş olduğu seviyesine hedef fiyatımıza olan uzaklığı yüzde on Enpark nezdinde. Zaten Enpark'ta görünüm oldukça pozitif. Bir kanal vardı. Kanalın dışına kırılımla beraber yükselmişti. Şu an hareketli ortalamalarının yedi yirmi beş ve elli yüz ekranda görmüş olduğunuz hareketli ortalamaların tamamının üzerinde. Hedef fiyatımıza da yüzde onluk bir uzaklığı bulunuyor. Ancak dediğimiz gibi model portföyü takip etmeniz önemli olacaktır. Biz ne de olsa haftada bir bu videoları çekiyoruz. Ancak Perşembe, Cuma ve haftaya Pazartesi, Salı günleri burada hedef fiyatta bir değişiklik olursa model portföyü takip ederek buna da erişim sağlayabilirsiniz. Sahol'e geçtiğimizde Sahol'de geçen hafta şu seviyelerdeymiş. Hemen anlık olarak fiyatımıza baktığımızda hedef fiyatımıza olan uzaklığı Sahol'de yüzde on iki anlık fiyatına baktığımızda. Burada Sahol anlamında da görünüm pozitif. Buradaki trend çizgisinin üzerinde seyrediyordu zaten. Hatta şurada bir e, geniş bir trend çizgisi var. Onu da uzattığımızda şöyle birazcık uzatalım. Onu da tekrardan üstüne çıktığını görüntülüyoruz. Görünüm oldukça pozitif. Hedef fiyatımız uzaklığımız dediğimiz gibi yüzde on iki. Ülker'e geçtiğimizde de doksan dokuz seviyesi. Bunu geçtiğimiz hafta da söyledik. <laughs> Ondan önceki hafta da söyledik. doksan dokuz seviyesinin desteğinden tepki alması oldukça pozitifti. Şu an E, Ülker elli günlük hareketli ortalamasından tepki aldığını görüntülüyoruz. Burada kanal üst bandı şu an anlık olarak tabii düşen bir kanal olduğu için bu zamanla değişecektir. Ancak şu an için kanal üst bandı yüz yirmi altı seviyeleri. Eğer kanal yukarı yönlü kırılımla beraber sert alımlar görebiliriz. Hedef fiyatına olan uzaklığımıza da baktığımızda Ülker'de yüzde yüz dörtlük bir hedef fiyatımıza olan bir uzaklığımız söz konusu. Yapı Kredi'de şurada görmüş olduğunuz bir trend çizgisi vardı ve bunun altına kırılımıyla beraber sert düşüşler görmüştük. Nitekim o trend çizgisine yeniden Yapı Kredi geldi. Hatta dün itibariyle tam olarak bu trend çizgisinden bir tepki aldığını görüntülüyoruz. Eğer ki bu trend çizgisinin üstüne bir çıkış söz konusu olursa yükselişler sert bir şekilde gerçekleşebilir ve hedef fiyatımız hızlı bir şekilde gerçekleşme ihtimali tabii ki var. Ancak üstüne çıkıp nasıl daha önce bu trendin altına kırdıysa üstüne çık-, çıktıktan sonra da tekrar altına gelebilir. Hedef fiyatımız otuz sekiz seviyelerine olan uzaklığı yüzde yirmi iki. yüzde yirmi ikilik bir kar marj beklentimiz bulunuyor. Model portföyümüzde bulunan son hisse olan Alarko'ya geçtiğimizde de şöyle bir kanal oluşumu var. Burada kanalın üst bandı olarak şu anki seviyeler tabii ki yüz dört seviyeleri. Hedef fiyatımıza olan uzaklığımıza da baktığımızda, hedef fiyatımıza göre baktığımızda da hedef fiyatımıza olan uzaklığı yüzde kırk dokuz seviyelerinde diyelim ve Alarko ile günü kapatalım. Hepiniz için, hepimiz için iyi bir hafta olsun, iyi bir gün olsun. Esen kalın.
Piapiri, piyasanın piri.